Kai, Rana Kaplan Akademi'den Rana Kaplan ben. KidZania İstanbul'dan tüm ebeveynlere merhaba. Konumuz hedef odaklı liderlik. Hedeflerle ilgili güzel ipuçları size aktaracağım. Hedef deyince her zaman ilk akla gelen maalesef ki kariyer hedefi ya da yaşamda başarmak istediğimiz konularla ilgili hedefler akla geliyor. Oysa ki her birimiz sabah yataktan kalkarken bile bir hedef için kalkıyoruz. Örneğin karnımız acıkıyor ve kahvaltı etme hedefiyle kalkıyoruz. Ve başarılı insanların zihin modelleri üzerinde yapılan çalışmalar hedefleri olan insanların hayatta hem daha başarılı hem de ilişkilerinde daha tatminkar ve daha huzurlu olduğunu ortaya koyuyor. Yani hedef aslında bize ve çocuklarımıza bir güvenlik alanı yaratıyor. Bir çerçeve yaratıyor. Dolayısıyla çocuklarımızın hedeflerini belirlerken de ebeveynler olarak bize oldukça fazla görevler düşüyor. Hedef belirlemek için biraz beynimizi tanımaya ihtiyacımız var. Beyin dediğimiz makine son araştırmalar gösteriyor ki tamamen fotoğraflarla çalışan, duyduğu her şeyi fotoğraflayan bir makine. Ve bence çağın en önemli buluşlarından biri olabilir. Mesleğim gereği bunu çok rahat söyleyebilirim. Beynimiz oluşturduğu fotoğrafların gerçek mi, hayal mi olduğunu ayırt edemiyor. Dolayısıyla bir hedef oluşturduğumuzda, yani geleceğe yönelik bir fotoğraf oluşturduğumuzda bu gerçekmiş gibi tüm zihinsel işleyiş süreçlerim aslında bu hedefe ulaşmam için bana hizmet ediyor. Bizler çocuklarımızın zihinlerinde acaba nasıl fotoğraflar oluşturuyoruz? Gelecekle ilgili onlarla konuşurken acaba onlarla nasıl iletişim kuruyoruz? İşte tam da bu noktada soru sorarak onları neyin mutlu edeceğine kendilerinin ulaşmasına vesile olarak bir iletişim tarzı oluşturmamız gerekiyor. Ve tabii ki bir çocuğa sen ne olmak istiyorsun dediğimizde bu cevabı genellikle çok kendi içinden veremiyor. Dolayısıyla işte size şimdi güçlü bir ipucu geliyor. Ne olmak istersin sorusunun yerine sen nasıl bir ortamda olmak istersin? Etrafında nasıl insanlar bulunsun istersin? Nasıl bir hayatın olsun istersin gibi soruları soruyor olmak onların hedeflerini belirleme noktasında doğru bir liderlik sergilememize sebep olacak.
Ne istiyorsun sorusu biz yetişkinler için bile çok büyük bir soru. Çocuklara bu soruyu sorduğumuzda genelde çevreden duydukları, okulun ve çevrenin aslında empoze ettiği bilgilerle bir meslek seçimi yapıyor olabilirler. Buna çok dikkat etmek lazım. Oysa ki ileride etrafında nasıl insanlar olsun istiyorsun, nasıl bir ortamın olsun istiyorsun sorularıyla onların hedeflerine doğru liderlik yapabiliriz. Oluşturacağımız fotoğraflar onlarda bir duygu bağı oluşturduğunda o zaman o hedefle aralarındaki bağ da güçleniyor olacak ve bu da motivasyonlarının artmasına sebep olacak. Biz onlarla duygu bağı oluşturabilmek için de yine bu fotoğraflardan faydalanıp fotoğrafı olabildiğince detaylandırmamız lazım. Bütün görsel detayları hedef anı için ona soruyor olmamız. Bütün işitsel detayları, sesleri ona soruyor olmamız ve hissedeceği duyguyu. Bak böyle bir ortamın olduğunda bundan on yıl sonra ne hissediyor olacaksın, İçinde nasıl bir duygu var deyip duygu alternatifleri ona sunuyor olmamız lazım. Sevinç mi, dinginlik mi, başarı duygusu mu? Bu duyguları da netleşen fotoğrafların ardından aldığımızda işte o zaman hedeflerine doğru liderlik yapabilen ebeveyn olarak içimiz rahat edebilir. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.